Bu ilginç savaşa değinmeden önce o zamana kadarki sürece kısa bir göz atalım. Osmanlı-Avusturya ilişkileri her iki devletin de tarihine damgasını vurmuş ve geleceğini belirlemiştir. Osmanlı'nın Avusturya'ya etkisi yüzyıllarca sürecek olan büyük bir korku ve endişe yaratmış, tarihinde, toplum ve kültür hayatında silinmez izler bırakmıştır. Buna karşılık Avusturya'da 17. yüzyılın sonlarından itibaren maruz bıraktığı askeri yenilgilerle Osmanlı tarihinde büyük değişimler ve kırılmalar yaşatmıştır. Tarihimize gerileme dönemi, felaket seneleri ve lale devri olarak geçen zaman dilimlerinin oluşumunda temel belirleyicisi rolünü üstlenmiştir. Söz konusu ilişkilerin kilometre taşlarını şöyle özetleyebiliriz. Kanuni Sultan Süleyman'ın 1526 yılında gerçekleştirdiği Mohaç Meydan Muharebesi ve hemen arkasından 1529'da vuku bulan 1. Viyana Kuşatması'ndan başlayarak Osmanlı'nın Avusturya ile olan ilişkileri önem kazanmış ve askeri seferlerin ve dış politikanın vazgeçilmez esaslarından biri haline gelmiştir. Avusturya Arşidükü Ferdinand, Osmanlı'nın hem veraset iddiasında bulunduğu Macaristan hem de kendi ülkesindeki hakimiyetini ağabeyi Kutsal Roma Cermen İmparatoru 5. Şarlken ile birlikte kırmaya çalışsa da bunu başaramamışlardır. Osmanlı 1533'te imzaladığı İstanbul Anlaşması ile Avusturya'ya karşı açık üstünlüğünü ve kudretini kabul ettirmiş, dahası Arşidük Ferdinand'ı protokol bakımından ancak sadrazamına denk saydırmıştır. Sultan 3. Mehmet zamanında kazanılan 1596'daki Haçova Meydan Muharebesi, Hırkayı Saadet Zaferi ve 1603'teki tarihimizin en şanlı savunma zaferlerinden olan Tiryaki Hasan Paşa'nın kazandığı Kanje Zaferi, Avusturya üzerindeki kudret ve azametimizin son altın halkalarından olmuştur. Bu süreçte gerçekleşen 1606 Zitvatorok Anlaşması'ndan itibaren üstünlük ve dengeler Avusturya lehine bozulmaya başlamıştır. 1683 yılında 4. Mehmet zamanında gerçekleşen 2. Viyana Kuşatması'nın Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa ve komuta kademesinin sebep olduğu bir dizi stratejik hatalar, askeri ihtilaflar ve talihsiz gelişmelerden ötürü bozgunla sonuçlanması Osmanlı-Avusturya ilişkilerinde köklü bir kırılmaya yol açmıştır. Bu hazin gelişme Osmanlı'ya telafisi ve tamiri mümkün olmayan ağır bedellerle ve hasarlara mal olmuştur. Bize karşı tabir yerindeyse şaha kalkan Avusturya, Lehistan, Venedik, Rusya ve Malta ile ittifak kurarak 16 yıl süren Kutsal İttifak Savaşlarında Osmanlı'nın üst üste ağır yenilgiler almasına sebebiyet vermiş ve tarihimize felaket seneleri olarak geçen bir dönem yaşatmıştır. Felaket senelerinin finali 1699'da imzalanan Karlofça Anlaşması ile gerçekleşmiş ve Osmanlı tarihinde ilk defa ağır toprak kaybına uğramıştır. Bunun sonucunda da doğal olarak Osmanlı gerileme dönemine girmiştir.
Osmanlı yeni dönemde bilhassa 1718'de Avusturya ile imzaladığı Pasarofça Anlaşması'na değin kaybettiği toprakları geri kazanmak ve elindeki toprakları korumak için olağanüstü çaba göstermiştir. Avusturya'ya karşı zaman zaman da olsa başarılar elde etmiş, eski kudretli zamanlarındaki zaferleri andıran savaşlar kazanmıştır. Bunlardan biri de dünyanın en tuhaf savaşlarından biri olan Şebeş Savaşı'dır. 1788 yılı Eylül ayında gerçekleşen savaş, yalnızca Osmanlı ve Avusturya tarihinin değil, dünya tarihinin de en ilginç savaşlarından birisi olarak kayıtlara geçmiştir. Zira Osmanlı ordusu Avusturya kuvvetleriyle hiç karşılaşmadan ve tek bir zayiat vermeden tarihinin en kolay zaferlerinden birini kazanmıştır. İşte bu ilginç savaşın hayret verici ayrıntıları ve merak uyandıran iç yüzü. Tarihler 1788'i gösterdiğinde Osmanlı-Avusturya Savaşı bütün şiddetiyle sürmekteydi. Osmanlı Devleti'nin tahtında Sultan 1. Abdülhamid Han oturuyordu. Padişah Sadrazam Koca Yusuf Paşa'ya harekete geçmesi için emir verdi. Serdarı Ekrem Yusuf Paşa da ordusuyla beraber Sofya'dan ilerlemeye başladı. Serasker Kethuda Hasan Paşa, Serdarı Ekrem'den aldığı takviye kuvvetlerle 30 Ağustos 1788'de Avusturya İmparatoru 2. Joseph'in 130 bin kişilik kuvvetiyle Tameşvar eyaletinde Mehadiye yakınlarında karşı karşıya geldi. Osmanlı kuvvetleri kesin bir galibiyet kazandı. 50 bin kadar kadın ve çocuk esir alındı. Avusturya İmparatoru ve ordusu Şebeş'e zor sığındılar. Mehadiye'deki bozgundan sonra Şebeş Boğazı'nda 80 ila 100 bin civarında asker ve 500 top ile mevzilenen 2. Joseph, Eylül ayında yeni bir muharebeye daha hazırlandı. Karan Şebeş kasabası yakınlarında kamp kurdu. Avusturya ordusunun hafif süvari birliği olan Hussar Birliği, keşif yapıp Osmanlı askerlerini bulmak ve istihbarat toplamak için Timiş Nehri'nin karşı yakasına geçti. Ancak Osmanlı kuvvetlerine ait hiçbir ize rastlanmadı. Bu sırada Hussar Birliği, Eflak köylüsü bir çingene kervanıyla karşılaştı. Çingeneler yanlarındaki bir araba dolusu içkiyi askerlere sattılar. Süvari Birliği kampa geri dönmedi ve bulundukları yerde dinlenip içki partisi düzenlemeyi tercih etti. Sonradan nehri geçen bir piyade kolu Süvari Birliği'nin içki partisine katılmak ve içkiyi paylaşmak istedi. Fakat Hussar askerleri teklifi kabul etmedi ve aralarında anlaşmazlık çıktı. İçkinin de etkisiyle anlaşmazlık kavgaya dönüştü. Silahlar patladı. Çatışma sürerken piyadeler Hussar Birliği'ni korkutup kaçırmak amacıyla Turci, Türci yani Türkler, Türkler diye bağırdılar. Hussar askerleri kaçmaya başlayınca bunu gören diğer askerler de aynı yola saptı. Akşam karanlığında ordunun önemli bir kısmının ana karargaha doğru dört nala geldiğini gören bir birlik kumandanı Osmanlı akıncılarının saldırısına uğradıklarını zannederek topçulara ateş emri verdi.
Silah seslerini duyan diğer birlikler Türklerin baskın yaptığını düşündü ve herkesin kafası karıştı. İki birlik arasında çıkan çatışma kısa sürede ordunun tamamına sıçradı ve ortalığa tam bir kaos hakim oldu. Askerler farklı etnik kökenlere mensup oldukları için birbirlerine dertlerini anlatamadılar ve çatışma büyüyerek devam etti. Durumu düzeltmeye çalışan Avusturyalı subaylar halt halt yani durun durun diye bağırdılar. Fakat Almanca bilmeyen askerler bu sözleri Türklerin savaş nidası olan Allah Allah diye anlayınca işler daha da kötüleşti. Askerler her gördüğü farklı dil konuşan birliği Türk sanarak saldırıya geçtiler. Birlikler her gördüğü gölgeyi Osmanlı askeri zannedip Osmanlılar geliyor nidalarıyla kendi birliklerine ateş ettiler. Avusturya ordusunda yaşanan panik ve korkuda imparatorun casuslarının Osmanlı ordusunun çok kalabalık olduğu, üç taraftan sarıldıkları, Türklerin yaptığı zafer şenliğinden büyük bir yardım aldıkları ve gerçekleştirecekleri taarruzu durdurmanın imkansız olduğunu sanmalarının meydana getirdiği moral ve maneviyat çöküntüsünün etkisi de fazla olmuştu. Meydana gelen kargaşa neticesinde koskoca Avusturya ordusu büyük bir bozguna uğradı. Ordunun önemli bir kısmı telef oldu. Kalanlar canlarını zor kurtardılar. Ava giderken avlandılar. Daha doğrusu birbirlerini avladılar. İmparator 2. Joseph bile canını zor kurtardı. Küçük bir çaydan geçerken atından düşüp sakatlandı. 2 gün sonra olay yerine gelen Osmanlı ordusu şaşkınlığını gizleyemedi. Düşman tarafının verdiği 10.000 kadar ölü ve yaralı Avusturya askerleriyle karşılaştılar. Osmanlı ordusu daha savaş alanına gelmeden, herhangi bir çarpışma yaşamadan ve tek bir askerin burnu dahi kanamadan büyük bir zafer kazandı. Şebeş kolayca fethedildi. Ahmet Cevdet Paşa'nın ifadesiyle bu bir inayet-i ilahiye yani ilahi yardımdı. Umulmayan bir mevhibedir yani hediye. Böylece Avusturya ordusu kendi kendini mağlup etmiş oldu. Şebeş ve Yergöğü civarında elde ettiği zaferler neticesinde Osmanlı ordusu ilaveten 1000 kadar daha esir aldı. 1. Abdülhamit'e ise Gazi unvanı verildi.